Kızdan çok hoşlandın, ne yaparsın?
Bismillah, evli barklı adama sordun soruya bak abla.
Ki diyelim ki e, çapkın bir adam olsaydın ne yapardın?
Sevgilimi etkilemek için mi?
Sevgini ekleme etkin.
Habire takla atardım önünde.
Tak, niye tak taklanın şey <laughs>
Etkilerdi. Belki etkilenirdi kız benden. Olmaz mı?
olabilir.
Olmaz. <laughs>
Olur olur takla atardım dedi. Çok iyiymiş.
Yok yok yok, altın altın olmaz abi, etkilemek için.
<laughs> Abi taklayla olmaz bu iş. Altınla olur.
Yok yok, takla atardım yemin ederim sana. Habire ters takla atardım, bu manyak derdi, ben bununla evleneyim falan derdi. Belki olurdu.
Manyak adamlarla evlenmeyi tercih mi ediyor kadınlar?
E derler çünkü en akıllısı onlardır bence ya.
Yani manyağını bul.
Bu kafasına vur, ekmeğini ye.
Al. Vallahi mı?
Sen de tavsiye ederim, sen de öyle yap.
Buralarda var mı manyak adam ya? Takla atan var mı? <laughs> Türkçe biliyor musun? Gel bir gel. Okay, come. What is your name?
My name is Dante.
Uh, do you know Turkish?
Uh, I haven't learned, but I'm still learning.
Where are you from?
I'm from the U K.
How old are you? Ben bunları biliyorum.
She know, she know better than me. <laughs>
Uh, uh, have you got be, girl? Girl, girlfriend. Neydi ya bir dakika?
No, I haven't.
Arkadaşlar aşağıya alt yazı geçelim. <laughs> İngilizce bilmeyenler falan olacak. Biz burada İngilizce sohbet ediyoruz. Unutmayalım.
What's up, guys? I'm here. She's introducing me.
Bak ne, ne diyorsun lan? Hakikaten bir yere yayınlıyor. <laughs> Selamlar. <laughs>
<laughs> Thank you so much.
Thank you very much. Hadi bir dakika. Take care. Nice to meet you.
Take care. Pleasure to meet you.
Okay. Vallahi ne dedi anlamadım ama. <laughs> Küpesi gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor mu?
Başka nereye göstermek istiyordun?
Bilmiyorum, şöyle.
Süper. Soralım. O zaman sen hoşlandığın bir çocuğu hemen tavlarsın kız.
Ya hayır ya, kaç senedir seviyorum ama yok gerçekten gerçekten gelmiyor ya.
Abo! <laughs>
Beni bul. <laughs> Gel artık.
Bul bunu!
Bul.
<laughs>
<laughs> Bul beni. Bebeğim ben çıkıyor.
Ya çok tatlı değil mi ya?
Ay biliyorum. <laughs> Tatilim.
Çok mu sevdin?
Evet. Ka- Kalbim
Ama çok mutlu durmuyor mu?
Her şeyi yaptım onun için. <laughs> Geri dön.
Şimdi hoşlandığı çocuk için yapmadığım hiçbir şey kalmadı diyor ve onu elde edemedim diyor.
Falan.
Değil mi? Ben yalan söylemiyorum, öyle söylüyor. Neler yaptığını bize böyle bir kuble anlatır mısın?
Farklı şehre çıktım.
Farklı şehre çıkıp ne yaptın? Çocuk başka şehirde mi?
Onun için, onun için. Ev, yok fa- <laughs> söyleyemem bunu. Onun için,
Fragman gibi değil mi abi ya?
onun için, onun için Şu an Kadıköy'deyim.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bu görüntüleri izliyorsa emin ol senden daha çok etkilenecek. Hiç, hiç bunları ona söylemiş miydin?
Tatlım. Ben ona neler söyledim. Böyle paragraf mesaj yazdım. Hep mavi tik. Hep, hep.
Hiçbir şey yazmıyor mu?
<laughs> Yok abla ya.
Başka şehre çıkma olayını anlamadım. Söyle abla.
Beni de çek.
Bu tipe kim bakar sence?
Haklı.
Haklı.
Haklı. Haklı. Şimdi burada hak veriyorum.
Bak e, şey e, boş konuştu.
Hayır, haklı. Haklı.
Haklı lan, bence de haklı.
Kimisine göre peşimden koşan da var ama sevdiğim de var ama
Peşinden koşan adamlar nasıl insanlar çok merak ettim. Onlardan biraz biraz bahsedebilir misin? İsmini söylemiyorsun. Ben ona Kamil ismi koydum.
Kamil. Kamil beni bul.
Kamil nasıl yakıştı mı? Evet.
Evet.
Kamil şu an buraya gelse ne tatlı olurdu ya. Yemin ederim. Ve şöyle bir link istiyorum. Nilay sevenleri buluşturdu. Yok, Nilay Kamil'in ağzına tükürdü. <laughs> O zaman Merve buradan Kamil'e sesleniyoruz.
Kamil.
Kamil.
Beni bul yiğidim. <laughs> Ama hayır ya, bulmasın, yok.
Kamil bak bu kız şu an Kadıköy'de, ona göre Kamil.
Bir kere gördüm. Ondan sonra mesaj attım seni gördüm diye mavi tik, mavi tik yaptı.
Sonra bir dakika diyor ki bir kere gördüm, bir şey söyleyeceğim. Diyor ki bir kere gördüm diyor.
Evet, ondan sonra
Çocuk nasıl bunu fark ettiyse ışınlanma olmuş <laughs> uçmuş kendi.
ondan sonra herhalde bir daha Kadıköy'e gelmedi. Bence şu an
Bence o Kadıköy'ün K'sini bile <laughs> duymak istemiyordu.
onun Allah belasını versin.
Kamil oğlum doğru yoldasın. <laughs> Tamam.
Gerçekten geleceksen adam akıllı susarım. Ama gelmiyor. Olayımız gelmeyecekti. Hani gelmiyor, anladın mı?
Kamil, Merve sana bir şey itiraf etmeliyim tatlım.
Direkt böyle gelmiyor. Evet. Çok konuşuyoruz.
Kamil hiçbir zaman gelmeyecek.
E, gelmesin. Ne Kamiller var. Değil mi?
Gerçekten.
Değil mi?
Metin ol.
Değil mi?
Metin ol.
Kamil gelmezse Metin gelir. <laughs>
Aynen ya, başka anaların da güzel evlatları var değil mi? <laughs> Şaka bir tarafa Merveciğim, çok mutlu oldum. Merve çok tatlısın ya.
Merhaba.
İsim?
Anıl.
Anıl, diyelim ki bir hatun gördün, çok beğendin. Ne yaparsın?
Ya ben genelde kızlarla muhabbet çekindiğim için ilk alkol alıyorum.
Sen nanayı yemişsin. Doğuştan şanslı doğdum diyor ya. Konuşmaya gerek yok. Direkt atlıyorlar bana zaten diyor. Oğlum sen ne kadar zengin bir adamsın.
Böyle hiç, hiç konuşma gereği duymadım. Bir kere uzun bir sevgilim vardı. Onun için konuşmak gereği vardı. Onda da alkol alıp konuşmuştum. Öyle halletmiştim.
Sen konuşamıyor musun?
Çok sessizim normalde de.
Çok se ama işi götürüyorsun.
Aynen.
Ya çok e, ilginç değil mi ya? Hiç konuşmadan kız arkadaş ediniyorum diyor ya. Oğlum şimdi var ya ekrana bir sürü adam yapıştı.
Kızlar zaten
Parçalıyor şu an, ben hissediyorum.
kızlar zaten artık eskisi gibi değil yani. Çoğu kız erkeklerden o konuda şey. Yürüseniz burada
Eskisi gibi derken yaş kaçtı?
on sekiz.
on sekiz. Çok eski.
Ya hayır, eskisi gibi.
<laughs>
Ya genelde konuşmuyorum, atlıyorlar zaten direkt.
Benim bu yeni nesille ilgili hiçbir bilgim yok. Abi senin bilgin var mı? Sana da atlıyorlar mı abi?
Yok şükür ben evliyim. İki tane çocuk var. İkisi de kartal. Atlayamaz kartala kimse.
Dur çantasını kapatalım ya.
Çantanız açık. Hanımefendinin çantası açıktı ve ben geldim çantasını kapattım. Rica ederim. Lütfen çantanızı bir daha açık tutmayın. Ortalıkta çok hırsız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah aşkına şu profile bakar mısın? Uzaktan durmuşlar. Ben orada burada zavallı zavallı sorular soruyorum. Diyorum ki nasıl adam tavlanılır ya da nasıl kadın tavlanılır? Uzaktan böyle birbirlerini öpüyorlar. Bize resmen hava atıyorlar. Lan bana hava atıyorlar.
Evde kalmışlara nispet yapıyorum.
Ya bence ortalıklarda böyle fazla dolanmayın. Nazar mazar değebilir.
Linç edilmek istemiyoruz şu an.
Ederler bak, ederler. Gel bak şunların bakışlarına bakar mısın? Bak bak. Orçun çeksene. Keşke bizim de olsa. Der gibi bakıyor. Bak şu sarılıya bak, hiç niyeti bozmuş. <laughs> Senin sevgilin yok mu?
Bir şey olursa sizden biliriz akşam.
Gel buraya gel. Gelsene. Sarılı gel buraya, gel gel. Gel gel. Siz bir yere kaybolmayın. Evet bak, günümüzün profil çifti. Gerçekten bunlar her yerde böyle duruyorlar. Arada bazen şu kol yoruluyor, bu tarafı alıyor falan. Çocuk hep bu yalnız. Benim bir sevgilim var. Ya hep bu model bu. Senin sevgilin yok. Sana ne diyelim biz? Ne yapalım? Ne önerebiliriz?
Vallahi Allah bir tane versin abla ben.
Yok mu sevgilin?
Yok ya. Hiç yok.
Yazık lan. Bir sevgili mesela birini gördün beğendin, ne yaparsın? Sen bir şey bilmiyorsun.
Sadece bakmakla karnım herhalde.
Sadece bakmakla kalırsın. Zaten o yüzden sevgilin yok. Şu güzel kardeşinize bir şey öneremez misiniz?
Bakmakla kalmasın, yazsın yaptığı gibi. Bir buçuk yıl bekledi, bir buçuk yılın sonunda yazdı bana.
Evet.
Ne yazdın lan, oraya gel.
Bir buçuk yıl bekledim.
Bir buçuk yıl yazmak için bekledin.
Yazmak için beklemedim.
Tanışmak için.
Tanışmak için.
Tanışma. Havaya bak yani. Bir buçuk yıl bekledi. Yazmak için.
Be- beni bekledi.
Evet. Beni be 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 ona ona.
<laughs> Böyle alın beni böyle. <laughs>
Bir buçuk yıl onu gördüm beğendim. Bir buçuk yılın sonrasında ne yazdın?
En iyisi ne biliyor musun? Aracı bulacaksın bir tane. Aracı olunca daha kolay oluyor. Hemen buluşma oluyor, hoşlanma oluyor, numarasını alıyorsun, geçmiş olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bana da birkaç taktik öğretin canım. Sen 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 biraz sıranı bekle.
Taktik maktik yok. <laughs>
Ama çok beğendim sizi ya. Bir nazar boncuğu alnınıza takın. <laughs> Alnınıza takın. Çok tatlısınız. Evet, sarılıya soruyoruz. İsmin vardır herhalde.
Evet. Şeyhmus.
Şeymuz, sen şimdi diyorsun ki ben bir kızı gördüğüm zaman sadece bakmakla kalıyorum. O kadar mı?
Yani.
Şeymuz git konuş.
Aynen abla ne diyelim?
Ne diyelim? Şeymuz'a bir iki taktik öğretelim. Şeymuz'u biz böyle göndermeyelim. Arkadaşlar biz şimdi Şeymuz'a yardım edeceğiz.
Evet.
Şeymuz...
Beğendiği birini göstersin şimdi.
Evet bakalım.
Yok şu an olmaz herhalde.
Ya şu an e, hazır hazır biz de buradayken güç alırsın falan filan böyle. Takıldığın yerde yardım edeceğiz. Bakalım mı etrafa?
Yok ya abla ben giderim, arkadaşlar bekliyor.
<laughs> Canım benim, kendine iyi bak. Görüşürüz, gel.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Hadi lan! Lan! <laughs> Çıktın var mı şimdi?
Yok, şu anda yok.
Hiçbiriyle çıktın mı?
Çıktım.
Kaç kişiyle çıktın?
üç.
Sadece üç kişiyle mi çıktın?
Evet.
Yaşın kaç?
on altı abla kaç kişi
<laughs> Oğlum on altı yaşındakiler şimdi neler yapıyorlar sen biliyor musun?
Yok.
Mehmet'in şu an sevgilisi yok, duyurulur.
Duyuruyorum.
Tamam mı? Tamam Mehmet, Allah yardımcın olsun oğlum. Ya ben böyle çok kısa boylu durmuyor muyum Orçun ya? Aldın beni yokuş aşağı. Takos var mı takos? <laughs> Evet şöyle yapalım, o biraz aşağıda dursun. Gel, kariyerim için çok önemli lütfen. Bu sadece ikimizin arasında, tamam mı? Diyelim ki bir çocuktan çok hoşlandın ve onu tavlayacaksın. Ne yaparsın?
Vallahi önce arkadaş çevresinden yürürüm herhalde. Kankilerinden. <laughs> Sonra
Önce kankilerine mi yürüyeceksin anlamadım.
Kankilerinden ona yürürüm.
Arkadaşları fethedeceksin, sonra ona ulaşacaksın. Sen şimdi bir sürü yol kat edeceksin. Çocuk seni beğenmeyecek, sonra ne olacak? Gitti o kadar bütün emek.
Beni beğenmeyeni ben ne yapayım?
Buradan söylemek istediğin bir şey var mı kızlara?
Merhaba arkadaşlar. Ee, bekarım. on sekiz yaşındayım. Adım İbrahim. Dilko'da okuyorum. Taliplerimi bekliyorum.
Lütfen İbrahim'i yalnız bırakmayın ya.
Lütfen bırakmayın.
Çok inanarak söyledi. Bir erkeği nasıl tavlarsın?
Tavlamam ya, o beni tavlasın.
İlayda sadece baksın yeter. Şu an hayatında biri var mı?
Yok.
Yok. E olmaz ama İlayda. Bu kafayla gidersen böyle armut piş, ağzıma düş.
Bence de olmaz. Saldım ben. Yani.
Evet dur, hemen seni alalım mı? Bu ne özgüven?
Ben kaçayım.
Tamam şurada bir bekle, hemen alıyorum seni. Küpeni sevsinler. Yakaladığından gidip yakalayacaksın böyle ahtapot gibi falan böyle, tamam mı?
Tamam, yapışıyoruz. Tamam, saldırıyoruz.
Yoksa yalnız kalırsın. Tamam. İlk bulduğun bir insana da de ki taktiği bana Nilay Toprak öğretti. Tamam ya.
Tamam diyeceğim.
<laughs> Hanginiz bana kahve ısmarlayacak?
İkimiz de ısmarlarız.
İkisi de bana kahve ısmarlayacak. Evet şu an hiç bilmediğim bir mekanda iki tane dünyalar tatlısı hatunla oturuyorum ve bana kahve ısmarlayacaklar. Ben bu işimi seviyorum ya. Hoşlandığım bir çocuğu şurada görürsem yanına giderim diyor. Wow.
Yani gitmeye çalış.
Gidip ne yaparsın?
Öyle merhaba nasılsın falan demem ama yani soracak bir şey bulurum veya muhabbetini dinlerim, onunla ilgili bir şey söylerim falan.
Adam orada arkadaşıyla başka bir hatundan bahsettiğini duydun. O sıra ne yaparsın?
Ha, o zaman olmaz. Başka bir hatun hayır.
Tank gittin oraya. Ne dedin?
Ya bilmiyorum ya. Dinlemediysem sohbetini direkt merhaba diye girerim.
Tamam dinlemedin. Hayvan gibi hoşlandım ben bu çocuktan ya. Ben gidip şununla konuşacağım dedim ve kalktın gittin.
Evet.
Ne dedin?
Zor bir dakika düşünmem lazım bunu biraz. Yani merhaba derim büyük ihtimalle. Beğendim seni, yanına oturacağım derim.
Sana aşık.
Hiç sevgilisi olmamış, bana aşıkmış, ilk aşkı olarak beni kabul etti.
Evet.
Bütün gün kaderime bak ya.
Çekinelim de bir oyunumuzun şeyini, tarihini söylesem olur mu bu- buradan böyle?
Ee, on yedi Mayıs e, Çarşamba günü saat ikide Profil Alışveriş Merkezi'nde var. Bir de yirmi Mayıs'ta Cumartesi günü saat yedide Kağıthane Sadabat sahnesinde var.
Tamam ödemeyi oraya yapıyorsun canım.
Tamam canım.
Tamam aynen tamam hadi. Biz parasız bir şey yapmıyoruz canım.
Abla sana konuştum. Tam on lirada ama bak.
<laughs>
Öğrenciyiz biz.